Spor yazarları Galatasaray'ın Kocaelispor yenilgisini yorumladı. Bunun adı intihar. Trendyol Süper Lig'in on ikinci haftasında konuk olduğu Kocaelispor'a bir sıfır yenilen Galatasaray namağlup unvanını kaybetti. Spor yazarları köşelerinde müsabakayı değerlendirdi. Uğur Meleke, Hürriyet. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'unsa bırakın Kocaeli'nin son üç dört müsabakasını, sadece geçtiğimiz haftaki Başakşehir maçını izleyerek bile fark edilebilecek detaylara önlem almadığını gözlemledik. Kocaeli'nin sağ açığı Agyei, daha beş altı gün önce Başakşehir'in solunu felç etmişti. Aynı Agyei, yine aynı çizgiyi kullanarak Galatasaray'ın da solunu koridora çevirdi. Her aldığı topla tehdit yarattı, her pozisyonda Jakobs'u çekti. Okan Buruk acaba Agyei'yi hiç izlemedi mi, yoksa ciddiye mi almadı bilemiyorum. Ama İngiliz oyuncuya bir önlem almadığı ortadaydı. Dün Süper Lig'in zirve yarışına tesir eden performans da direkt Agyei'den geldi zaten. Ekrem Pehlivan, Nova T V. Yenilgilerde, zora düşüldüğü anlarda ilk darbe düşmandan çok o güne kadar büyüklük ve zaferlerden en çok fayda sağlamış iç hainlerden gelir. Galatasaray'ın Kocaelispor yenilgisi, zaferlerle üç yıldır beslenen, semiren ve artık doymuş bir grubun iç düşmanlığını yeniden tetikledi. Bu, daha iyi istemek değil, şımarıklık, ihanet ve insanın düşebileceği en dip, çirkin çukurdur. Galatasaray bu yıl sadece rakiplerle mücadele etmiyor, büyüyen pastayı ele geçirip hanedanıyla bu tezgaha kurulmak için bekleyen hainleriyle de mücadele ediyor. Kocaelispor maçı bahane, her takım yenilir, puan kaybeder, bir gün düşer de. Ama bu düşmanların yok etme hırsında bir değişiklik olmaz, olmuyor. Ercan Taner, Sözcü. İlk devre Galatasaray takım olarak iyi değildi. Tayfur üç kez gol şansı yakaladı. Devre biterken Agyei çok klas bir gol attı. İyi oyunun karşılığını almıştı ev sahibi Kocaelispor. İkinci yarıda Okan Buruk çift forvet düşüncesini korurken, Sallai'yi hücuma katkısı daha fazla olsun düşüncesiyle Singo'nun yerine oyuna aldı. Bu değişiklik fazla etkili olmamıştı. Eren ve Sara bence daha önce oyuna girebilirlerdi. Torreira oyundan alındı ama muhtemelen hafif sakatlığı vardı. Yoksa da etkisiz ve yorgundu. Osimhen'in attığı gol, V A R'dan dönünce işi çok zora girmişti Galatasaray'ın. Okan Buruk'un çift santrafor ısrarı bu maçta orta alanı tamamen devre dışı bırakmıştı. Galatasaray adına alınan mağlubiyetin ana nedeni bence Şampiyonlar Ligi'nin yorgunluğunun sahaya yansımasıydı. Erman Toroğlu, Sözcü. on ikinci hafta bitti, lig yeniden başladı. Öyle senaryolar yazıldı ki Galatasaray şampiyon ilan edildi, Fenerbahçe üçüncü dördüncü oldu falan filan. Ama işte futbol öyle bir oyun. Ben neyim demek yok. İşler bir anda değişir. Galatasaray takımı Avrupa'da çok iyi gidiyor. İnşallah böyle de devam eder. Çünkü orası çok önemli. Buradaki kayıpların telafisi var ama oradakinin yok. Öyle iki maç ki birbirine çok bağlıydı. Neden? Dün Galatasaray'ın Kocaeli'nde mağlup olacağını Fenerbahçeli futbolcular dahil kimse düşünmemiştir herhalde. Levent Tüzemen, Sabah. Okan Buruk'un Icardi fantazisi Galatasaray'ın yenilmezliğini kaybetmesine neden oldu. Bunun adı intihar. Geçen sezon Avrupa'daki Galatasaray-Tottenham maçından bu yana hiçbir maça Okan Buruk Icardi Osimhen ikilisiyle çıkmadı. Kocaeli maçında bu ikiliyi oynatma fikri Okan Hoca'da nasıl oluştu? Icardi maç boyu sıfır çekerken önde baskı yapmadığı gibi yüksek toplara bile sıçramadı, forması terlemedi, hatta çamurlanmadı. Selçuk İnan Galatasaray'ı çok iyi analiz etmiş olacak ki geniş alan bırakmadı, hızlı ataklarda Galatasaray'ı hep tehdit etti.
Bülent Timurlenk, Sabah. İlkay transferiyle rafa kalkan Osimhen Icardi birlikte oynar fikrini Okan Buruk bu deplasmanda niye pratiğe döktü? İlkay sakat, Yunus ameliyat oldu, Sara'nın da form grafiğinden memnun değil. Icardi derine gelir, kanatlardan bol orta yaparız, iki santraforla rakibi boğarız. Rakibini analiz etmiş mi? Hiç sanmıyorum. Var böyle bir tembelliği. Büyük zaferler sonrası gevşeyen takımı değil, teknik direktörün ta kendisi. Selçuk İnan'ın takımı son haftalarda galibiyetlerle ayağa kalkmış, dört orta sahaya karşı Ajax yargımı Lemina Lucas'la savaş bekliyorsun. Fırat Aydınus, Hürriyet. Galatasaray Kocaeli deplasmanında iki forvetli düzene dönerken risk aldı. Icardi Osimhen ikilisini aynı anda sahada tutmak hücumda zenginlik vaat etse de orta sahadaki enerji ve dengeyi doğal olarak düşürdü. Bunun faturası da daha maçın ilk kırk beş dakikasında kesildi. Kocaelispor Galatasaray'ın bu zafiyetini iyi okudu. Özellikle ilk on beş dakikalık bölümde iki net pozisyon bularak geçiş oyunlarında etkili oldu. Sarı Kırmızılılar beklediği baskıyı bir türlü kuramadı. Daha doğrusu Kocaeli buna fırsat tanımadı. Belki Avrupa maçının yorgunluğu, belki de iki forvetle oynamanın getirdiği orta saha zafiyeti. Sonuçta Galatasaray adına bu tercih dezavantaja dönüştü. Serkan Akcan, Fanatik. Osimhen ve arkadaşları baskıyı sağ bek kademesine doğru kaydırırken, Keita iç koridora gelip Ahmet Oğuz'a pas opsiyonu sundu. Keita topu aldığında sırtında gördüğü tek baskı Icardi'nin temassız yalancı presleri olunca, Kocaelispor rakip sahaya rahat çıktı. Serdar Dursun Tayfur Bingöl'ün ikilisinin Lemina ve Torreira'ya yaptıkları ekstra baskılar Galatasaray'ın arka bölgesiyle forvet hattının iletişimini kopardı. Ama bitirici vuruş Jakobs'a üstünlük kuran sağ forvet Agyei'den geldi. Agyei'nin Serdar Dursun'un indirdiği topu alıp önce Abdülkerim'e, peşinden Torreira'ya geçip Davinson'a rağmen attığı gol, sadece jeneriklik değil Galatasaray'ın sahadaki zaaflarının fotoğrafı gibiydi. Cem Dizdar, Fanatik. Gabriel Sara ile Eren Elmalı da oyuna dahil olunca tamamen öne çıkar oldu lider. Dolayısıyla savunma çizgisiyle kendi kalecisi arasındaki mesafe büyüdükçe büyüdü. Kocaeli açısından verimli alan apaçık ortadaydı. Ev sahibi bu verimli alanı seksene doğru kullanabildi ve rakibini ikiye bir yakaladı. Ancak acemilik mi dersiniz, ihtiras mı yoksa ürkeklik mi bilinmez fırsatı kullanamadılar. Bu baskı ve fırsat oyununda Kocaeli ikinci yarının tek fırsatını kullanamazken Galatasaray baskıdan bir gol bulsa da yarı otomatik ofsayt sistemine takıldı. Ve maç bitti. Ligde geçen sezon Beşiktaş'a yenilen Galatasaray, Icardi ve Osimhen'e ama daha çok da Icardi'ye rağmen tek büyük şans yakalamadan bu kez Kocaeli'ne yenildi.